Eğer bir deniz kızı olarak doğsaydın ne olurdu? İlk yirmi dört saat suda hayatta kalabilir misin? Bacaksız yaşama alışabilir misin? Ve en önemlisi, hangi dünyaya aitsin? Bu hikayenin sonunda anlayacaksın ki deniz kızı olmak modern insanın kimlik krizinin mükemmel metaforu. İki dünya arasında sıkışıp kalma hikayesi. Hazır mısın? İşte deniz kızı olarak doğmanın gerçek hikayesi. Gözlerini açıyorsun ve aşağı bakıyorsun. Bacakların yok. Yerine dev bir balık kuyruğu var. İlk düşüncen bu bir kabus olmalı. Ama değil. Sen artık yarı insan yarı balıksın. En büyük şok, hareket etmeye çalıştığında anlıyorsun ki yürüyemiyorsun. Sadece kuyruk sallayarak ilerliyorsun. Bu nasıl bir hareket biçimi? Çözemiyorsun tabii ki. Ve şu gerçeği kabullenmek zorundasın. Sen artık hiç pantolon giyemeyeceksin. Çok bir gereği yok zaten. Suda nefes alabiliyorsun, karada alamıyorsun. Ama tam tersi de geçerli. Bu ne tür saçmalık? Sen hangi elementin çocuğusun? Denizde rahatça yüzüyorsun, nefes alıyorsun ama kuma çıktığında boğulmaya başlıyor. Bu ikili nefes alma sistemi kafanı karıştırıyor. Normal insanlar tek tip nefes alıyor, sen iki tip nefes alıyorsun. En komik yanı ise insanlara ben deniz kızıyım demeye çalıştığında seni deli sanıyorlar. Balıklara ben sizden biriyim dediğinde onlar da anlamıyor. Peki sen kimsin? Yani insan mı balık mı? İkisinin karışımı mı? Bu sorunların cevabı yok ve bu seni deli ediyor. İnsanlarla konuşabiliyorsun ama onlarla yaşayamıyorsun. Balıklarla yaşayabiliyorsun ama konuşamıyorsun. En absürt durum, balık yemeği yediğinde suçluluk hissediyorsun. Çünkü yarı balıksın. Ama yemek zorunda kalıyorsun çünkü yarı insansın. Yani açsın. Bu nasıl bir vicdan azabı böyle? En büyük sorunla karşılaşıyorsun. Tuvalet. Tuvalete nasıl gideceksin? Sen yarı balıksın ama tuvalete ihtiyacın var. Balık kısmını denizde hallediyor ama insan kısmını ne yapacak? Bu problem o kadar karmaşık ki çözümü yok. Denizde mi yapacaksın ama bu çevre kirliliği, karada mı yapacaksın ama hareket edemiyorsun. Sonunda anlıyorsun ki sen ekolojik tuvalet sistemine geçmek zorundasın. Doğada yaşayan diğer canlılar gibi. Saçların sürekli ıslak ve dalgalı. Hiç düz saç yapamıyorsun. Çünkü sürekli suda yaşıyorsun. Saç kurutma makinesi tabii ki kullanamıyorsun. Çünkü su ile elektrik karışmaz. Temas ederse elektrik çarpar. Şampuan ne olacak? Suda şampuan kullanamazsın. Çevreyi kirletiyorsun. Ama bir yandan da yapmazsan saçın pis oluyor. Şimdi giyim, bir de giyim krizimiz var. Alt yarın balık olduğu için pantolon giymek imkansız. Bu da demek oluyor ki sen sürekli yarı çıplaksın. Bir de tabii sosyal hayatın olmalı. Sosyal problemlerin başlıyor tabii ki. İnsanlarla arkadaş olmak istiyorsun ama onların etkinliklerine katılamıyorsun. Yürüyüş, koşu, dans, futbol hepsi imkansız.
Balıklarla arkadaşlık kurmaya çalışıyorsun ama onlar seninle konuşamıyor. Sen onlarla konuşuyorsun, onlar sadece blup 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 yapıyor. En yalnız hissettiğin anlar insanlar karada piknik yaparken sen suda yalnız yüzüyorsun. Ne onlarla bütünleşebiliyorsun ne kendi türünle. Sevgili bulma konusu ise tam anlamıyla impossible. İnsan erkeklerden hoşlanıyorsun ama onlar seninle fiziksel olarak imkansız. Balık erkeklerden hoşlanmıyorsun çünkü onlar zeki değil, yarım akıllı, zaten unutuyorlar. Hemen otuz saniyede unutuyorlar yani. Online arkadaşlık sitesi için profili yazıyorsun. Yaş on sekiz, boy yarım metre yukarısı, yarım metre aşağısı. İlgi alanları yüzmek zorunlu tabii ki. Aradığım kişi hem suda hem karada yaşayabilecek. Yani kim kabul edecek ki bu şekli? Yani kim kabul edecek ki bunu? Çözmüş değilim aslında.